Bugün 6 Mart 2023 yabancı yarışlarda Marsilya'dayız. Fransa'da, Marsilya'da bugün 7 koşulu programı yansıyan, tabii normalde 8 koşu. Evet, hemen değerlendirmelerimize başlıyoruz Marsilya ile. Birinci koşu 14.12'de satış koşusu, şartlı 3 yaşlı İngiliz araba 7'li plasenin başlangıç ayağı 1700 metre. Bir numara Roy de Florandre, Aurélien Lemaitre ile banko görüntüsü var arkadaşlar. Bu grubun üstünde Aurélien Lemaitre bugün çok iyi atlara biniyor bu arada. Yani ben en azından bir iki tane burada bugün yarış kazanacağını düşünüyorum. Minimum iki tane kazanacağını düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi bu olabilir. Burada rakip 5 numaralı Zava Dream. Zava Dream, evet. Zava Dream burada rakip. İkinci koşu altılı ganyanın başlangıç ayağı şartlı 4 yukarı İngilizler 2600 metreye çıkacaklar burada. 7 tane safkan var. Arkadaşlar burada alternatif banko ile başlıyoruz. 7 numaralı Kalinka. Kalinka Anthony Crassus'la alternatif banko, muhtemelen kazanma ihtimali yüksek. Belki de banko yapabiliriz bunu. Tabii AGF oranı 30'un üstüne çıktığı anda burada direkt olarak banko olmasında yarar var. Burada iki tane rakip var. Into Can Benz'la yetersiz bir jokey üzerindeki, söyleyeyim onu. Çok güvenecek bir jokey değil. Ve 6 numaralı Pussycat yine Aurélien Lemaitre ile zorlanır bu da ama Aurélien Lemaitre'nin şu performansı eğer gene sağlarsa, yine sağlarsa sürpriz konumunda. Yani burada 7 numara Kalinka aslında çok ön plana çıkıyor açıkça söylemek gerekirse. Yani burada tehdit edecek olan safkanlar da çok fazla güçlü gözükmüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı da geçiyoruz. Burada yani tehdit unsuru olan safkanlar bunlar bizim gözümüzde şu anda ama bakarsınız at yazacaksınız siz de tabii ki yazabilirsiniz. Üçüncü koşu satış koşusu. Şartlı 4 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Burada 4 numaralı Moni Anthony Crassus'la, 7 numaralı Omenire Aurélien Lemaitre, 6 numaralı Sport Cube, evet, Frank Frosi. 5 numara Music is Her Name. Koşmama ihtimali var. Bunun bir soru işareti koyalım buna. 2 numaralı Al Romy Marie Velon. 3 numaralı Edited Lena Antoniotti. Burası için yeterli arkadaşlar. Yani 9 ve 1 numaralıya da bir bakalım. Yani bunlar 9 numaralı safkanın da tabii gelme ihtimali yok değil. Leo Russell bazen ters bir koşu çıkartıyor. 4, 7, 6, 2, 3, 9, 1 ve 5'e de soru işareti koyuyoruz burada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, üçüncü koşu bu şekilde biraz fazla alt yazacağız açıkçası söylemek gerekirse. Geçiyoruz şimdi dördüncü koşu. Handikap 4 yukarı yaşlı İngilizler 2600 metreye çıkacaklar. 12 tane safkan var burada. Arkadaşlar burada da bilmiyorum koşacak mı? Bir numara eğer koşarsa bunu bir soru işareti koyalım. İlk atımız bu Breville ama burada jokey yok. Şu anda herhangi bir bilgi de yok. Koşuyor, koşmuyor bilemiyorum. 4 numara Just You and Me Ariane Lemaitre ile bu safkan performansı gösterirse şuralardaki geliri var. Bu grup da uygun. Onu söyleyeyim size. 6 numaralı Samaya Marvin Grandin'le yine iyi bir grupta koşuyor burada. 9 numaralı My Nest Gallum Millet burada ve 7 numaralı Babs Tony Piccone ile son koşusunu kazanmış olsa da bu grup çok uygun. Ama dediğim gibi burada bir numara aslında koşsa çok önemli. Bir de 5 numaralı Moko arkadaşlar burada bir şekilde ters bir koşu çıkartabilir. Moko, 5 numara Moko, Anthony Crassus. Evet. Yani bir soru işareti 4, 6, 9, 7 ve 5 numaralı safkanlar burada diyoruz. Beşinci koşu maiden bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Evet, 12 tane safkan var arkadaşlar burada. Banko atacağız. Aurelien Lemaitre ikinci kez biniyor bu safkana. Daha evvel de üçüncülük yaptı. Güzel bir üçüncülük olduğu söyleniyor. Burada tüm otoriteler de bununla birleşmişler. Pexis burada İngiliz Zofani yavrusu. Bir de burada hemen hemen en iyi orijinlerden bir tanesi bu. Aslında şu da fena değil. Sublime Attraction 8 numara. Leo Russell'ın bindiği bu safkan da iyi. Muharrarlar da iyi. Bu ama Zofani hakikaten çok ön planda arkadaşlar. Bunu fazla buralarda maiden'larda dolaştırmazlar diye düşünüyoruz. Burada bir de üzerine Aurelien Lemaitre ikinci kez biniyor. Atı da tanıyor. Tam böyle mesafesinde de koşuyormuş. Yani bu atı bayağı metrede banko atacağız bunu. Yani çok fazla gerek yok fazla reklam yapmaya. Altıncı koşuya geçelim şimdi. Handikap 4 yukarı açtı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Kısa metrajlı bir koşu ama bol bol ekürlerin olduğu bir koşu. İlginç bir koşu aslında. Baktığınız zaman bu koşuda banko çıkartmamız lazım normal şartlar altında çıkartabiliyorsak. Ama burada yani çekindiğimiz atlar da var. Önceliğimiz bizim siyah ekürler ve Vanilla Blue baz aldık. Her ne kadar üzerinde bu Ambre Molins zannedersem 2 ya da 3 kilo bir indirim var bunun. Apprenti olsa da Ekürisi 12 numaralı Third Apple, Sylvain Ruiz, bunlar ne olursa olsun ilk atımız 1 ve 12 numaralı safkanlar. 5 numaralı Servaro Ariane Matre ile ve Ekürisi Asterion, burada Lena Antonetti, bu da apranti arkadaşlar. 6-7 kilo bir indirim var hatta. Burada 5 ve 13 numaralı safkanlar diyoruz. 6 numaralı Vipin Anthony Crastus'la uygun bir grup bulmuş durumda. 11 numaralı Queen of Night Korel Pakut'la yine ihmale gelmez. 4 numaralı Lawrence Edo Hardouin'le burada yazılması gereken diğer bir safkan ve Yeşil Ekürler burada Marie Velo'nun bindiği Tutlusive, evet, 7 ve 9 numaralı safkan. Burası için yeterli. 1, 12, 5 ve 13 ekürler arkadaşlar. Siyah ve kırmızı ekürler. 6, 11, 4 daha sonra en son yeşil ekürler 7 ve 9 numaralı safkanlar diyoruz. Yani sıkıntılı bir ayak ama bu atların dışında gelme ihtimalini çok zor görüyoruz diğer burada safkanlardan herhangi birisinin gelme ihtimali düşük. Son koşu 7. koşu burada Marsilya'da Borelli Hipodromu'nda 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada bilemiyorum, eğer aynı performansı gösterirse Apprentice statüsünde de olsa Karel Paquet bana göre normal bir jockey statüsünde, yani eğer burada Maxime Guyon'u ve hatta bazı grup yarışlarında William Buick'leri falan geçen bir jockey bu apprenti statüsünde Karel Paquet. Alternatif Banko Vasa Chop. Vasa Chop da iyi bir safkan. Performansı aslında yüksek ama burada bu grupta yine performansı yüksek olan safkanlar var. Bu 9 numara Alternatif Banko olabilir. Bakarız ona. 7 numaralı Highest Rocker Delfin Santiago ile çetin rakibi. 4 numaralı High Dream, Hey Dream Eddie Hardwin. 6 numaralı Tour Deschel Anthony Crassus'la arkadaşlar. Ve 3 numaralı Sapiens diyoruz en son olarak artık Sylvain Louis'le burada yine şu son performans grafiği gayet güzel. Bu safkanın da. Yani başka varsa bizim gözümüzden kaçan bunları zaten AGF oranları bize belirtecektir. Şunu çok merak ediyorum. Bu dışarıdan gelen yine apprenti statüsünde bir at Joa Star. Yani ne yapar ne eder bilemiyorum arkadaşlar. Kendi atları bunların anladığım kadarıyla. Reiner denen bu antrenör.
Bakacağız ona da. Burada arkadaşlar 9 numara, evet 9 numara alternatif banko, Vasa Shop alternatif banko diyoruz. 7, 4, 6 ve 3 diyoruz arkadaşlar. Yani 3 burada iyi koşacak. Bu yani grubu da bulmuş. 1'e falan da bakalım daha sonra ne olacağını. Evet, böylece bugünkü Marsilya ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarımız arkadaşlar izleyebilirsiniz tabii ki. York var. Avustralya York şu an yayında. Will Rogers'tan, Philadelphia ve diğer burada Türk yarışları Bursa ve Şanlıurfa. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bursa için premium üyelik gerekiyor. Şanlıurfa açık zaten. Evet, güzel bir hafta olsun herkese. İyi haftalar diliyorum. Premium üye olursanız da 12 ve 1 arasındaki son dakika şablonlarımıza ulaşabileceğinizi de söylüyorum, hatırlatıyorum. Hoşça kalın.